Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 22 Kasım 2021 günlerden pazartesi. Ben yeni günde, yeni haftada bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum ve hepinize iş hayatında başarılar diliyorum. Umarım yeni haftada hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bugün gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. Alt koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Bursa at yarışı analizlerimiz olacak yine. Akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa at yarışı analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce çok kısaca hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarım köşemizde paylaşıyorum. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır arkadaşlar. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak paylaşın sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. O yüzden yazı ile paylaşalım telefon numarası bilgilerini. Yine rakamsal olarak paylaşmak istiyorsanız Gmail adresimize mail olarak rakamsal şekilde telefon numaralarını atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com arkadaşlar diyerek ben Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Özellikle bu hafta bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. Bir 24.000 hedefimiz var arkadaşlar. 24.000'e az kaldı. 80 kişi civarı kaldı. Eğer destek verirseniz bu hafta 24.000'i de görürüz sevgili yarışseverler. Bursa'da 6 koşuluk ve program mevcut. Altılı Ganyan programın birinci koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli ismi 3 numaralı Buğulu Göz olacak. Yine fazla safkanın kaçacağı yarış. 4 safkan önleri çok seviyor arkadaşlar. Bugün 3 numaralı Buğulu Göz'e yarayacaktır diye düşünüyorum. Sonlarda etkili ataklarla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Son temsilcisinin bugün öncelikli şansı vereceğim 3 numaralı Buğulu Göz'e. Yine önlerde seri temposuyla kaçmayı seven Bugün eğer biraz araya açarsa 1800 mesafe kumda 2 numara Süper Bird'de yarışı kazanabilir arkadaşlar. Yeter ki yanına safkan takmasın. Birkaç boy avantaj sağlarsa yine 2 numara Süper Bird'de bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Burası 3 numaralı Buğulu Göz ve 2 numaralı Süper Bird dışına çıkarsa özellikle 8 numaralı Karaçulha. Safkan da önleri seviyor ama bazen 3-4 gidebiliyor. Güzel yer tutabiliyor. Bugün eğer Apranti arkadaşımız Mahmut Bağ güzel yer tutabilirse bu grupta sürpriz şansı tanıyorum bu safkana da. Ve 4 numaralı Düzlük Prensesi yine düzlükte sprint arayacak. Düzlükte sonlarda gelmeye çalışacak. Bugün Nurettin Şen idaresinde bu safkanda sürpriz hanesine yazılabilecek isimdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 3 yarışı. Bu yarışta yamak bir arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak. Özellikle burada çok beğenimi kazanan bir safkan var arkadaşlar. Hantal yapısına rağmen sonlarda etkili gelebiliyor. Gerçekten cüssesine, eşkalini çok beğendiğim bir isim. 2 numaralı Frankenstein. Lady Cafe temsilcisi bugün ekürü koşma avantajı bulunuyor. Son yarışında özellikle iç kulvardan ortalara doğru çıktı ve güzel bir dördüncülük elde etti. Biraz teşviği seviyor, biraz gücü seviyor. Bugün Aytek Dülger kardeşimiz Safkan'a güzel bir şekilde binerse bu grupta bugün birincilik şansı yüksek isimdir. 2 numara Frankenstein'i ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 9 numaralı Mamachita Bonita kumda çok etkili yarışları olmasa da ben bu safkanın kalitesine inanıyorum. Özellikle güzel orijiniyle, güzel pedigrisiyle kumda da iş yapabileceğine inanıyorum. Bugün Cemal Paso kardeşimiz idaresinde. Yine 3 numaralı Hellbent takip safkanım, Ofilwind temsilcisi, bugün 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numaralı Galyalılar özellikle son yarışında dördüncülüğe dış kulvardan yaptığı ataklarla etkili bir giriş yaptı. Bugün dördüncü şans vereceğim isim olacak. Ara vermesine rağmen kalite kalite diyorum. 7 numaralı Tlos ve 1 numaralı Atakan abi bugün ağır kilosuna rağmen sürpriz sever arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Ve altılı ganyan 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak handikap 16 yarışı. Burada artık yeter diyorum, zamanı geldi diyorum. Kara Kemal'in temsilcisi Demirkır gibi bir şampiyonun torunu olan 4 numaralı Eymena bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkıyor. Özellikle Mehmet Kaya ile stilinin uyacağını düşünüyorum. Bugün 4 numaralı Eymena'yı ilk şanslı isim olarak öneriyorum.
Kötü koşması durumunda zaman zaman güçlü rakiplerini de geçebilen, zaman zaman şaşırtıcı yarışlarda yapabilen 1 numaralı Güçlü Kan isimli safkan da benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışın tekrar etmesi durumunda 8 numaralı Gençberk ve son isim olarak da 6 numaralı Son Parıltı isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir diyerek altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak şartlı iki yarışı. Arkadaşlar burada gerçekten bu grubu çok çok rahat geçebileceğini düşündüğüm bir isim var. Çünkü grup çok zayıf. Özellikle son koştuğu yarışta kalitesini ispatlayan, evet arkadaşlar, özellikle anneden kardeşi, hatta anne baba bir kardeşi olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Evet. Atasoy gibi bir safkanla, evet arkadaşlar, anne baba bir kardeş olan 3 numaralı Vital'in form durumunu çok beğeniyorum. Bugün Alican İnci idaresinde yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın 4. ayağında son yarışında olduğu gibi bugün de Alican İnci idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarımız köşemizde paylaşıyorum. Özellikle geçen ay 27.800 lira ikramiye kazandırmıştık. Bu ayda 10.300, 10.500 liraya yakın ikramiye ile gidiyoruz. Eğer grubumuza üye olmak istiyorsanız grubumuz aylık 100 liradır. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşsınlar. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak görüyor ve otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini paylaşmak istiyorsanız Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 5. ayakta 4 numaralı Tutarlı. Artık ben bu safkanın da zamanı geldiğini düşünüyorum. Bugün Mehmet Kaya arkadaşımız böyle çok tuttuğum zamanı gelen safkanları özellikle tercih etmiş. Bugün 4 numaralı Tutarlı'yı da rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine 2 numaralı Acı Dilli Fatih.
Bu safkan da özellikle bu tip mesafelerde çok etkili koşabilen, bugün ekürü koşma avantajını da eline almış bir safkan olarak bugün Furkan'ın Him idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine çok güzel bir yarış kazanan 8 numaralı Kıvraktay son yarışında Çetintaş arkadaşımız idaresinde handikap 14 yarışta gerçekten çok etkili bir yarış kazandı. Bugün şartlı 4 yarışta bakalım sürpriz yapabilecek mi? Bugün 3. şansı da 8 numaralı Kıvraktay'a vereceğim ve 3 numaralı çok yakın. Bu safkan da sürpriz yapması çok yakın arkadaşlar. Yine takip ettiğim bir isim. Bugün Mahmut Turan arkadaşımız idaresinde ben 4. şanslı isim olarak da bu safkanı öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak. Handikap 5 dişlere mahsus. Arkadaşlar hıçkırasım geldi. Kusura bakmayın, zor konuştum. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışında 2 numara Sweetie Bella son iki yarıştır sizlere ısrarla verdiğim bir isim arkadaşlar. Biliyorsunuz 11 lira ve 7 lira ganyanlarla yarışı iki yarıştır kazanmasını bilen bir isim. Bugün sizlere yine birinci şanslı isim olarak bu safkanı öneriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda 4 numaralı Express Kitty bugün Furkan Yüksel idaresinde özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda etkili koşacağına inanıyorum. Invisible son temsilcisinin yine 9 numaralı Queen of Flowers yine önleri seven bir isimdi sanırım arkadaşlar. Bugün Smart Robin temsilcisi yine 3. şans vereceğim isim olacak. 6 numaralı Hotchline'i ve 7 numaralı Red Cloud isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Özellikle kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın yükselmesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı istiyorum. Bu kanal hepimizin kanalı sevgili yarışseverler. Bu kanal at yarışı camiasının kanalı. Bu kanala destek verin. Hepinize bol şanslar dilerim. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.